Ya ben bir şey soracağım, çok özür dilerim.
Evet.
Diyelim ki bu bina yıkıldı. Bize kira yardımı yapacaklar mı?
Evet, kiracılara 2 ay kadar yapıyorlar, doğru.
Abi ben 2 ayda nasıl yeni ev bulacağım ki?
Aşk olsun ham. Komşuluk öldü mü?
Ölsün abla. Lütfen ölsün.
Ne istemediğinin ne kadar da farkındasın.
Enflasyon gibi sürekli yükseliyor bu kız.
Vallahi benim yükseklik korkum var abla, haberin olsun.
He, evet. Kira yardımı ne kadar yapıyorlar acaba?
Aylık 4500.
Dolar mı, euro mu?
Koyunla yapıyorlar. Tabii. Koyunla. Saçma sapan konuşma, kimlerle konuşuyoruz ya?
Koyunu da biliyorsun ha.
Biliyorum hala ya, bilmez miyim? He. Zaten ülkemiz koyun zengini. Bu koyunları gütmemize izin vermiyor.
Ya bir dur.
Evet.
Ben hiç beğenmedim. Bu 4500 benim mazotuma yetmez.
Bence de hiç içimden gelmese de bu kadına katılıyorum.
Ya bu para sabit, belediye ödüyor bunu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi?
Yok, Kırıkkale Solak Belediyesi. Ya ben 98'den beri böyle saçma bir soru görmedim.
98'de duyduğun saçma soru neydi en son?
Beyefendiyi kocanız olarak kabul ediyor musunuz?
En son o mu? Niye saçma geldi bu ya?
Gelinlik gibişim oradayım, herhalde kabul edeceğim. Ya da keşke etmeseydim.
Evet tamam, devam ediyorum. Bazı dairelerin cephesi değişecek.
Orada dur. Yönetici orada dur. Ben cephemi değiştirmem. Benim salon kıbleye bakıyor. Ben namaz orada kılıyorum.
Arka odada kılarsın Tahsin amca.
Arka orada kıbleye mi bakıyor? Münafık.
Ya akıllı tablet, akıllı telefondan aç bak kuzeni vallahi.
Beni Hamza'yla aynı cepheye koyun. Göğüs göğüse çarpışalım. Aa!
Bak, bir kere denk gelemeyiz göğüs göğüse, bu bir. Daha çok göğüs göbeği olur o. Ama ben bu arada savaşa karşıyım, bunu da bil yani.
Savaşmayıp ne yapacağız ha? Ne ima ediyorsun sen? Ha? Oğlum burası aile apartmanı. Komürlüğe gel. Komürlüğe gel.
Abi ben korkuyorum. Korkma, korkma, korkma.
Evet, benim cephem ne tarafa bakıyor?
Çanakkale.
Çanakkale mi?
Evet, siz hakkınızdan vazgeçmişsiniz. Size Çanakkale'den arsa vermişler. Kat karşılığı.
Oh, iyi, oh, oh.
Allah Allah. Evet İdris Bey, sizin cephe aynı.
He, ne
Fakat dükkan bölünecek.
Niçin ya? Kim bölecek benim dükkanımı?
Dükkanını böldürmeyiz.
Ya dükkanı zaten bölmüşsünüz. Bütün kolonları yıkmış, kesmiş.
Evet, ben yıktım. Benim pidenin küreği var ya.
He.
Yok ya, o sığmadı.
Ha.
O yüzden duvarı yıktım. 3-4 tane de kolon fazlaydı, onları kestim.
Abi kolon kesilir mi bir evde ya?
Ama bunları konuşalım. Evde çok gereksiz kolon var ya.
Ya Allah Allah! Neler söylüyorsun ya? Ya o kesmiş, bu kesmiş. Bu bina nasıl ayakta duruyor?
Evet.
Nasıl?
Dualarla ayakta duruyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak, kolonu kestim diyor adam. Farkında mısınız? Ya, kolonu kestim diyor.
Bir susun hele hele.
Bu ne ya? Ne dediğiniz de anlaşılmıyor. Ben Kandıralı Ferdi'den beri böylesini görmedim.
Allah Allah ya yapmayın lütfen, bunları konuştuk ama binamız eski ya. Rica diyorum ya.
Bir dakika yönetici. Orada dur.
ya Buradayım zaten.
Orada dur. Eski binalar sağlam olur derler.
<laughs> Kim diyor Tahsin amca? Dış minnaklar mı?
Baba lafı edene bak. Ulan dış minnak. Boş boş konuşma. Bina sağlam diyorsam sağlam.
Ben sizi çok içinizdenmişim gibi hissettim ama. Dış minnak oldu.
Evet.
Doğru değil, bu bina sağlam. Ben bu bina yapılırken buradaydım.
Ne iş yaptın?
İzledim.
Allah Allah.
İzledim, bitti, daireyi aldım.
Deniz kumu var diyorlar değil mi?
Başka ne kum olacak? Kum dediğin denizde zaten. Parktan alacak halimiz yok onun.
Evet.
Ya abi evet, bu deniz kumu tuzlu oluyor ya, demirlere zarar veriyor. Biz de okul okuduk, biliyoruz yani bir şeyleri.
Senin bölümün neydi?
Moda tasarım.
Ya hadi git montalamada konuşsaydın o zaman ya.
Ya Hamza Bey haklı, 99 öncesi binaların hepsinde zaten bu risk var.
Hepsini yıkalım o zaman.
Allah Allah.
Bu binanın altı kaya kaya. Bu binanın altı kaya.
Doğru söylüyor. Bu binanın zemini kaya, ben zemindeyim. Biz halay çekiyoruz, bakın kim sallamıyor hiçbir şekilde. Bu bina 9 şiddetinde depreme dayanır.
Sen ona 10 de. Neden? 9'a dayanan ona da dayanır. Evet.
Ben ilk çağdan beri böyle cehalet görmedim.
Evet, çok affedersiniz. Ben bir şey sormak istiyorum o zaman. Biz bu binayı niye yıktırıyoruz o zaman?
Vallahi ilk defa mantıklı bir şey sordum biliyor musun? Zaten deprem yalan. Bunlar hepsi Amerika'nın oyunu. Böyle şeyler yok. Bunları geçin artık. Zaten şey getiriyorlar, bir tane gemi getiriyor bu Amerikalılar. O gemiden deprem yaptırıyorlar. 80 senesinde deprem yaptıramadıkları için Boğaz'da bir tane gemiyi patlattılar. Independenta. Pum diye patladı.
İyi binaya bir şey olmamış bari değil mi?
Bina komple yıkıldı. Bizim bu bina, evet.
Nasıl? Bu bina.
Bu binayı tekrar yeniden yaptık. Ama eski malzemelerle, ziyankarlık etmedik.
Eski malzemeler.
Geri dönüşüm.
Ya Allah'ım delireceğim arkadaşlar. Bu kaçıncı toplantı? Allah rızası için bu hayat memet meselesi ne?
Bak buraya ne yazıldıysa o. Geldik bu dünyaya, gitmesini de çok iyi bilirim. Anladın mı? Bakın ben burada açık konuşuyorum.
Evet.
Bakın bir şey olsun, böyle bir ses, gürültü, zelzele bir şey. Yerimden kalkarsam namerdim.
Allah!
Deprem. Kalk, koş!
Ya bu nedir ya bu nedir? Gel, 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 gel.
Böyle kaçarsınız işte, gördün mü?
Kömürlüğe indirecek çocuğu, kömürlüğe indirecek.
Böyle kaçarlar. Şaka gibi ya. Ya Şikayet abla sen o güm sesini nasıl yaptın ya?
Gittiler değil mi? Ben yapmadım. Benim oğlan Hacı Ahmet. Alt kattan zıpladı sağ olsun.
Allah Allah. Neyse bu ders olur onlara. Bir dahakine akıllanırlar inşallah.
Hiç sanmam. Hepsi gerizekalı.
Hayret bir şey ya. Ya canımız cephemizden daha mı değersiz ya? Anlamıyorum ki.
Orasını bilmem ama cebimizden değersiz.
Doğru, doğru dedim.
Neyse sen de çık git de skeç bitsin artık.
Bu ne ya? Böyle mi bitecek?
He, ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ben Lost dizisinin finalinden beri böyle kötü final görmedim.
Ben de gördüm.
Başlıyor şimdi mutfakta.